Herkese merhaba arkadaşlar. A101 marketlerine gelebilecek gıda ve temizlik ürünlerindeki indirimlere birlikte bakalım. Oral-B ikili diş fırçasının fiyatı 13.95. Jacobs 100 gramlık Gold kahve 19.95. Hun markasından 800 gramlık pekmezin fiyatı 11.95. Selpak 3 katlı altılı kağıt havlu 31.90. Yedibahar markasından 460 gramlık çam balı 22.95. Omo 7,5 kilogramlık toz deterjan 48.90. Yudum markasından 4,5 litrelik ayçiçek yağının fiyatı 65.95. Doğuş 5 kilogramlık toz şeker 27.95. Asperox Ultra yağ çözücü 250 mililitrelik fiyatı 3.95. Calgon 500 gramlık kireç önleyici 11.90. Yörük sütten 2 kilogramlık yoğurt 13,5 TL. Şahin 220 gramlık dana kangal sucuk 20 lira 75 kuruş. Yöremce markasından 2,5 kilogramlık iri pilavlık bulgur 13 lira 45 kuruş. Öncü 500 gramlık pul biberin fiyatı 12.95. Zeo 1 kilogramlık salamura siyah zeytin 19 lira 25 kuruş. Ahir markasından 600 gramlık tam yağlı inek peynirinin fiyatı 19.90. Çokça 1 kilogramlık ketçap tatlı ve acılı iki farklı çeşidi var. Her biri 6.90. Milk'ten 500 gramlık krem peynir 10.90. Ova'dan 5 kilogramlık ithal pilavlık pirincin fiyatı 26,5 TL. Mistral 2 katlı 12'li tuvalet kağıdı 14.90. Torku 1 kilogramlık tereyağı 49.95. 2,5 litrelik Fruka gazoz 4 lira 40 kuruş. Kare'den 1 kilogramlık tiryaki siyah çayın fiyatı 22.90. İkbal 70 gramlık füme dana kaburga 9 lira 75 kuruş. Polonez 80 gramlık füme kaburga eti 11 lira 15 kuruş. Tabaklı bütün pilicin kilogram fiyatı 15 lira 75 kuruş. Piliç pirzolanın kilogram fiyatı 21.95. Piliç kalçalı butun kilogram fiyatı 13,5 TL. Piliç ızgara butun kilogram fiyatı 21.95. Piliç ciğerin kilogram fiyatı 8 lira 25 kuruş. Yayla markasından 250 gramlık altılı paket margarinin toplam fiyatı 18 lira 45 kuruş. ABC Matik'ten 2.25 kilogramlık toz deterjanın fiyatı 9 lira 95 kuruş.
ABC Sensitive 1440 mililitrelik konsantre yumuşatıcı 10,5 TL. İste gelsin diyoruz. Gelmesini istediğimiz ürünleri yorumlara yazıyoruz. Videoyu da beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Sıradaki ürünümüz Bref Parfüm ikili klozet bloğunun fiyatı 10,95. Çerezya'dan 200 gramlık tuzlu karışık kuru yemiş 5 lira 45 kuruş. Akmina 1 litrelik sade maden suyunun fiyatı 2,95. Ofçay yüzlü demlik poşet çay 12,95. Sinangil markasından 2 kilogramlık buğday unu 8,95. Doktor Oetker'den çikolata parçalı kurabiye 5 lira 75 kuruş. Uno limonlu mini kek 200 gramlık pakette fiyatı 5 lira 75 kuruş. Peros 12 kilogramlık toz deterjan çeşitleri, renkler ve beyazlar için iki farklı çeşit var. Her biri 59,90. Çiftçi markasından 500 gramlık keten tohumu 7,95. Şahin 250 gramlık dana salam 15,95. Yörükoğlu 1 litrelik vitaminli mineralli sütün fiyatı 5,95. İkbal 400 gramlık parmak dana sucuk 29,95. Peynes 500 gramlık lor peyniri 3,95. Tarabya'dan 1 kilogramlık tam yağlı kaşar peyniri 34,95. Altın Kılıç Gurme'den olgunlaştırılmış tam yağlı inek peyniri 500 gramlık pakette fiyatı 23,95. Ekici'den 400 gramlık tam yağlı süzme peynir 12,95. Gazi tam yağlı tost peyniri 700 gramlık pakette fiyatı 27,95. Yayla markasından 2 kilogramlık pirincin fiyatı 19,90. Hijyenik fırçalı leke çıkartıcı 200 mililitrelik fiyatı 9,95. Hipo 4 litrelik çamaşır suyunun fiyatı 9,95. Doktor Oetker'den dörtlü dondurulmuş karışık pizza 20,95. Torku 3 kilogramlık kristal şeker 17,95. Murat Bey'den 700 gramlık tam yağlı beyaz peynir 23,95. Seyidoğlu markasından yaz helvası çeşitleri 350 gramlık paketlerde cevizli ve bademli iki farklı çeşidi var. Her biri 8 lira 45 kuruş. Torku kakaolu tahin helvası 500 gramlık fiyatı 10,95. Knorr mangal harcı 4 lira 45 kuruş. İste gelsin diyoruz. Sizlerden de bir beğeni bir yorum istiyoruz. Değerli arkadaşlar, videolarımızdan haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimler kısmından tümünü seçmeyi unutmayın. Sıradaki ürünümüz Borline bor katkılı sıvı deterjan 1.75 litrelik olan bu ürünün fiyatı 24,90.
Torku 500 gramlık beyaz peynir 12 lira 75 kuruş. Selpak 3 katlı 8'li tuvalet kağıdı 18,95. Ariel 1690 mililitrelik sıvı deterjan 26,90. Findus ballı fındık ezmesi 180 gramlık fiyatı 12,95. Yumoş ekstra konsantre yumuşatıcı 1440 mililitrelik fiyatı 21,95. Bol Mix vişne ve çilek reçeli çeşitleri 1800 gramlık kavanozlarda her biri 17,90. Knorr beşamel sos 4,95. Yayla markasından 400 gramlık hazır yemek barbunya pilaki 6 lira 30 kuruş. Peynir 2 kilogramlık yarım yağlı süzme peynirinin fiyatı 35,95. Yayladan haşlanmış Meksika fasulyesi 700 gramlık 6 lira 45 kuruş. Familia Plus 3 katlı 40'lı tuvalet kağıdının fiyatı 46,95. Torku Çatalhöyük 1 kilogramlık Gönel baldo pirinç 14 lira 45 kuruş. Çokça 300 gramlık kahvaltılık sos 5,90. Öncü markasından 4300 gramlık domates salçası 49,95. Marmara Birlik'ten 800 gramlık az tuzlu siyah zeytinin fiyatı 19,95. Yumoş 2520 mililitrelik renkler için sıvı deterjan fiyatı 26,90. Paket haşlanmış mısırın fiyatı 4,95. Sebze ve meyve fiyatlarına da bakalım. İthal muzun kilogram fiyatı 13,95. Üzümün kilogram fiyatı 6,95. Avokadonun tanesi 7,95. Kavunun kilogram fiyatı 2 lira 45 kuruş. Patatesin kilogram fiyatı 1,95. Soğanın kilogram fiyatı 1,95. Cevizin kilogram fiyatı 29,95. Kokteyl domatesin kilogram fiyatı 6,95. 400 gramlık paket mantarın fiyatı 5,95. Şeftalinin kilogram fiyatı 7,5 TL. Limonun kilogram fiyatı 7,95. 10 TL ve üzeri alışverişlerde Parex 4'lü bulaşık süngerinin fiyatı 9,95. 10 TL ve üzeri alışverişlerde Fairy 1500 mililitrelik Platinum bulaşık deterjanının fiyatı 16,95. Videomuzun son ürününe geldik arkadaşlar. 10 TL ve üzeri alışverişlerde Yudum 1 litrelik ayçiçek yağının fiyatı 16,5 TL. A101 marketlerine gelebilecek indirimleri beraber inceledik. Gelmesini istediğiniz ürünleri mutlaka yorumlara yazın. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Takipte kalın, hoşça kalın.